Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Luka İncil'ine bakacağız. Luka İncil'i yirmi dört bölümden oluşuyor. E, yazarı Hekim Luka, Doktor Luka'dır. E, Koloseliler dört on dörtte, ikinci Timoteus dört on birde, Filimon yirmi dörtte e, Luka'nın e, bu kitabı ve Elçilerin İşleri e, kitabını yazdığını biliyoruz. İsa'dan sonra altmış ile altmış beş arasında e, yazıldığını düşünüyoruz. Bununla ilgili e, e, temel özelliklere baktığımızda biraz daha yorum yapacağız. E, şöyle diyor ilk e, üç ve dördüncü ayetler, bir, üç ve dörtte bütün bu olayları ta başından özenle araştırmış biri olarak bunları sana sırasıyla yazmayı uygun gördüm. Ey Teofilos, e, evet öyle ki sana verilen bilgilerin doğruluğunu bilesin. Evet. Ee, <clears throat> aslında burada sana verilen bilgiler değil de sana öğretilenlerin doğruluğunu bilesin e, diyen Luka tarihsel bir gerçekliği anlatmak için yazıyor. on dokuz onda şöyle diyor, e, İnsanoğlu kaybolanı arayıp kurtarmak için geldi. Luka'nın ana konusu bu. İnsanoğlu, yani Rabbimiz İsa Mesih kaybolanı arayıp kurtarmak için geldi. E, ve bunu e, Teofilos'a e, yazmış olması e, diğer milletleri de, yani diğer etnik grupları da düşündüğünü gösteriyor. E, içeriye baktığımızda e, Luka kitabı e, diğer İncil'lere göre biraz daha farklı, e, tarihsel sıralamaya daha e, çok önem veriyor. E, içerikte e, işte hazırlık, iki anne, Vaftizci Yahya'nın doğuşu, İsa'nın doğuşu, Tanrı'nın e, korumasında büyümek e, ve Mesih'in göreve başlaması konularıyla başlayıp Celile bölgesindeki hizmetten Nain'deki dul kadına, e, Celile ötesinde e, hizmete, Perea'da hizmet e, konusuna giriyor. Bu arada Perea kelimesi e, Eria Nehri'nin öbür tarafı veya Ürdün Nehri'nin öte tarafı. Yani e, eskiden Moavlıların bulunduğu bölgenin e, bir kısmı diyebiliriz. E, Galile'deki e, gölle e, Ölüdeniz arasındaki, yani Galile Gölü ile Ölüdeniz arasındaki bir çizgi gibi akan Eria Nehri'nin e, hemen doğusunda yer alıyor Perea bölgesi.
Evet, yetmiş iki kişinin görevlendirilişi, e, iyi Samiriye, Samiriyeli, zengin, e, aptal ahmak adam e, diye geçiyor. E, bu konu kayıp koyun ve kayıp para e, konuları, kayıp oğul konusu, dürüst olmayan yönetici, zengin adam ve Lazarus, ısrarcı dul kadın, Ferisi ve vergi, e, Ferisiler ve vergi tahsilatı, İsa ve Zakkay konuları ve daha sonra Yeruşalim'deki hizmet, acılar, göğe alınış, tövbe eden hırsız, Emmaus'a giden yol, yazılmış olanların tümü, e, yani yazılmış olanların tümü nasıl Mesih'e e, işaret ediyor, bundan bahsediyor ve İsa'nın göğe alınışı konusuna giriyor. Şimdi bu <clears throat> temel özelliklere baktığımızda örneğin Emmaus'a İsa'nın dirilişten sonra Emmaus yolun, yolunda e, işte kendisine inananlara görünmesi sadece Luka'da geçiyor. Kilise geleneği hem Luka İncil'ini hem de Elçilerin İşleri, İşleri kitabını Pavlus'un yol arkadaşı olan Hekim Luka'ya e, atfet, atfetmekte. E, Eusebius Kilise Tarihi kitabında şöyle diyor. Ancak Antakyalı bir aileden gelen ve mesleği doktorluk olan ve özellikle Pavlus'la, Pavlus'la yakın olan ve diğer havarilerini iyi tanıyan Luka bize ilhamla yazılmış iki kitapta e, onlardan öğrenmiş olduğu ruhani şifa sanatının kanıtlarını bırakmıştır. Bu kitaplardan biri de Luka İncil'idir. Diğeri ise başkalarının anlattıklarından değil, kendi gördüklerinden derlediği Elçilerin İşleri kitabıdır. Ve Pavlus'un Luka İncil'inde sanki kendi İncil'inden söz ediyormuş gibi benim İncil'ime göre sözlerini kullanırken Luka İncil'ine atıfta bulunduğu söylene gelmektedir diyor ee, Eusebius veya Eusebius. Evet, Luka Elçilerin İşleri, e, Luka ve Elçilerin İşleri kitaplarını bildiğimiz tarihlere göre e, tahmin ediyoruz. E, yani e, daha önce oturmuş olan kesin tarihlerle hareket ediyoruz. E, işleri, Elçilerin İşleri kitabı Pavlus'un Roma'da iki yıl ev hapsinde kalmasıyla sona eriyor. Yani altmış altmış iki yıllarında <clears throat> Pavlus e, Roma'daydı. Luka, Elçilerin İşleri'nin en azından bazı bölümlerinde Pavlus'un yol arkadaşı olduğu için İsa'dan sonra altmıştan önce yayınlanmış olması pek olası, olası değil bu kitabın.
E, Elçilerin İşleri kitabı Pavlus'un bu ilk hapisten salıverilmesinden sonraki hizmetinden ya da Nero'nun e, Pavlus'un öldürülmesiyle sonuçlanan zulmünden bahsetmiyor. Bu da altmış beşten sonra, yani altmış dört ile altmış yedi e, arasına denk geliyor. E, bu nedenle Luka muhtemelen İsa'dan sonra altmış beşten önce e, yazdıklarını tamamlamıştır. E, yani onun için e, altmış beş veya öncesine Luka'nın tarihlendirildiğini görüyoruz. Luka, Matta ve Markos'un genel kalıbını takip etse de pek çok benzersiz konuda veya diğerlerinin girmediği konularda veya girdikleri konularda daha da ayrıntı verdiğini görüyoruz. Ayrıntılı bir ön söz var örneğin. E, meleklerin müjde duyurusunu, Yuhanna'nın doğumunu, çobanların e, e, veya bu çobanların, bu meleklerin duyurularını dinlemeleri veya duymaları sadece Luka'da anlatılıyor. Ayrıca Luka, İsa'nın çocukluğuna ait tek hikayeyi içeriyor. Yani kutsal kitapta geçen veya kanonik dediğimiz tek e, anlatıyı içeriyor. Perea vurgusu, Perea bölgesi dediğim gibi e, Ölüdeniz'le Galile arasında kalan ama e, Ölüdeniz'e daha yakın olan ve Ölüdeniz'den aşağı doğru inen o bölge e, olarak biliyoruz. Yani Doğu e, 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 Eriha Nehri'nin veya Ürdün Nehri'nin doğusunda kalan bölge. E, İsa'nın Perea'daki hizmeti örneğin Matta'da iki, Markos'ta bir bölüm e, olarak geçiyor. Ama Luka İncil'ine baktığımızda Luka İsa'nın e, Perea bölgesindeki hizmetini on bir bölümde anlatıyor. E, <clears throat> ve işte bu bölümler e, yalnızca Luka'da bulunan iki anlatıyı ve birçok benzetmeyi içeriyor. Ee, İsa'nın çektiği acılar ve İsa'nın göğe alış, alınışı da ayrıntılı bir şekilde e, açıklanıyor diğer İncil'lere göre. Sadece Luka, İsa ile birlikte çarmıha gerilen hırsızlardan birinin tövbe ettiğini e, yazıyor. E, ve sadece Luka, İsa'nın dirilişinden sonra Emmaus yolunda iki havarisiyle karşılaşmasını anlatıyor. E, diğerlerinde bu Emmaus yolunu görmüyoruz. E, veya bu anlatıyı görmüyoruz. Yalnızca Luka, İsa'nın tüm kutsal yazıların ona işaret ettiğini açıkladığını söylüyor. Ve yalnızca Luka, İsa'nın göğe alınışının nasıl olduğunu yazıyor. Yani göğe alınışıyla ilgili, İsa'nın göğe alınışıyla ilgili e, ayrıntıyı sadece Luka'da görüyoruz. Luka yirmi dört, elli, elli üç ve Elçilerin İşleri bir, altı, on birde bunu okuyoruz.
Luka'nın e, konusu insanoğlu kaybolanı arayıp kurtarmak için geldi e, e, ifadesine dayanıyor. E, bu ayet Luka'daki özel vurguları anlamamıza yardımcı oluyor. Evet, Luka'nın teması, e, başta da söyledik, insanoğlu e, kaybolanı arayıp kurtarmak için geldi teması. E, Luka'yı bu e, ayeti anladığımızda Luka'nın bütün bu Luka İncil'ini yazarken aklında bu konu olduğu, olduğunu görüyoruz. İnsanoğlu kaybolanı, kaybolanı arayıp kurtarmak için geldi. Ve buna göre bazı özel vurgular yapıyor Luka. İnsanın e, herkese nüfuz etmiş günahkarlığı kendi kendisini kurtarmayı imkansız kılar. Sadece Tanrı insan olan İsa Mesih insanları, günahkar insanları kurtarabilir. Günahkar insan kendi günahıyla e, Tanrı'yı bile arayabilecek durumda değil. E, onun için bunu yapacak, bu günahkar insanı, e, karanlıkta yaşayan günahkar insanı karanlıktan ışığına getirecek tek kişi Tanrı insan olan İsa Mesih'in kendisidir. Sadece İsa Mesih kurtarabilir. Luka, İsa'nın gelişini burada daha detaylı anlatıyor. Ee, insanların görmezden geldiği kişilere Tanrı merhamet eder ve kendine güvenenleri uyarır. Tanrı kayıp canlar bulunduğunda sevinir. Hatta son dakikalarda bile günahlı insanın e, kurtarıldığını görüyoruz. Son dakikada bile o çarmıhtaki e, kişinin nasıl tövbe ettiğini Luka bizlere anlatıyor. Tabii bunları anlatırken insanoğlu kaybolanı arayıp kurtarmak için geldi konusuna bağlı bir şekilde anlatıyor. İsa'nın kurtarma görevinin e, kapsamı bakımından tüm milletleri, tüm etnik grupları kapsadığı Elçilerin İşleri e, kitabında tam olarak görülecektir. Ancak burada e, Luka İncil'inde bile ima ediliyor. Bunun ima edildiğini görüyoruz. Örneğin Luka İncil'inin Teofilos, e, Teofilos için sana öğretilen bilgilerin doğruluğunu bilesin diye başlaması Yahudi olmayan kişilere müjdenin verildiğini gösteriyor. E, ve buna benzer e, işte Greklere, Romalılara, e, Yahudiler dışındakilere, örneğin Samiryelilere de e, müjdenin verildiği vurgulanıyor. İyi Samiryeli benzetmesi e, Luka on, yirmi beş otuz yedi'de her türlü etnik üstünlük kavramına karşı lütfun üstünlüğüyle e, bu etnik üstünlüklere meydan okuyor.
İsa Mesih dirilişinden sonra yirmi dört on yedide günahların bağışlanması için tövbe çağrısı Yeruşalim'den başlayarak bütün uluslara onun adıyla duyurulacak diye emrediyor. Evet. Şimdi çarmıha giden e, yola bakalım. Bunun için e, yine Williams'ın Kutsal Kitabı İsa'nın Gördüğü Gibi Okumak e, adlı kitabından bir alıntı yapacağım. E, İsa günahkarlara hayat vermek için canını vermeye geldi. Büyük doktor kendini kurtarmak yerine bizi kurtararak kendi yaşamını ölü olan bizlere bulaştırdı. Bu mucizevi tedaviyi deneyimlemiş olan bizler benzer şekilde yaşam veren müjdeyi hala acı çeken diğer insanlara ulaştırmak için yaşamlarımızı kullanmaya çağrılıyoruz. Evet, önümüzdeki hafta Yuhanna İncili ile devam ediyoruz.